Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Demir. Hadi bay bay. El salla.
Bugün Antalyaspor'un maçı var. Bak Demir'in üstünü göstermek istiyorum.
Yavaş.
Demir bana bir baksana. Bay bay. Evet, bugün buralara <laughs> birazcık geç geldim arkadaşlar.
Hayır dedim.
Demir babasıyla birlikte maça gitti.
Biz nereye gidiyoruz?
Nereye tutunacağım?
Tutunmana gerek yok. Bana tutunabilirsin babacığım. Demir. Heyecanlı mısın maça gitmek için? Hı?
Ama önce parka gittim.
Demir.
Babana söylerim bak, kolumu acıtıyorsun.
Hadi yürü bakalım.
Abi ben buna böyle yapıyorum, bir şey olmaz değil mi?
Rahatsız oluyorsa yapma babacığım.
Oluyor mu?
Ama bu forma olması lazım onun üstünde böyle olmaz.
Var içinde forma ya.
Tam belli olmuyor ama şu anda forma oldu.
Onun hepsini bitirdim, cipsin hepsini
Göster formanı.
Göster lan formayı.
bitirdim.
Formanı göster, formanı.
Armayı göster, armayı. Göster armayı şöyle elinle. <laughs> Bizi göster.
Oğlum büllüğünü göster demiyoruz. Armayı göster diyoruz.
Bak gördün mü? Kocaman.
Ben orada top oynamak istiyorum.
Tamam babacığım.
Tamam, biletine bak sen.
Bak gördün mü ne kadar büyük bir stadyum.
Ben şey yaparım sana, yüklerim. Tamam mı? Mevzuyu alalım. Şöyle abi. Yüklenmiş tamam, maçtan sonra Kuzey Kalakası'nın oraya doğru gel.
Tamam.
Ben sana arabayla götürürüm ben seni. Hadi ben görüşürüz.
Birlikte güzel zaman geçirmişler. Sonrasında ben de evdeki işlerimi hallettim. Yukarıda biliyorsunuz bizim merdiven aralıkları çok aralıklı. Onları kapattım arkadaşlar fileyle ama sonra göstereceğim. İşte çamaşırlarım falan vardı, onları hallettim. Bir ütüm kaldı yukarıda. Başka bir işim kalmadı çok şükür. Burayı da hallettim. Bu arada halılarımı da halıcıya verdim. Bekliyorum, birkaç güne kadar gelir herhalde. Şimdi yemek hazırladım. Yemek yiyeceğiz hep birlikte. Evet canlarım, bir başka gündeyiz. Bugün o kadar stresli bir şekilde uyandım ki. Çünkü ben de seni çok seviyorum. Yatak odasından bir küf, bir küf. Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir küftür? Şuraya bakar mısınız? Bu küf giderek büyüyor arkadaşlar. Ve artık aşağıda da aynı şekilde bunun gibi makyaj masamın şu altında da oluşmaya başlamıştır. Küçük küçük görüyorsunuzdur zaten. Çok kötü durumda.
Ev sahibiyle konuştum. Durumu anlattım. Dedim böyle böyle. Dışarıdan duvardan çatlak oluşmuş. Bu çatlağın dedim giderilmesi gerekiyor. Çünkü benim çocuklarım Demir mesela burada uyuyor. Gece geliyor yanımıza, burada uyuyor. O küf insanı hasta eder, mahveder. O da yani dedi ki <laughs> çatıyı yaptırdık ya dedi. Diyorum ki çatıyla alakası yok. Bak dışarıdaki diyorum, hani balkonun dışındaki duvar var ya diyorum. Orası diyorum çatladı, oradan geliyor. O hala çatıyı söylüyor. Çatıyla asla alakası yok. Banyo rezalet durumda. Küfler artık böyle yağmur damlaları şeklinde nemlene nemlene ve artık şeyler çıkmaya başladı. Küçük küçük böcekler var ya, siyah, onlar çıkmaya <laughs> başladı. Beni inanılmaz şekilde hani endişelendirdi bu durum. Endişelendirmeye de devam ediyor. O yüzden arkadaşlar bir karar aldık bugün Tarık'la. Ev sahibine çünkü durumu anlattım, yanaşmadı. Şimdi bizim ev alma durumumuz evet var ama şu an hani bu kadar borcun altına girmeye gerek var mı? Zaten hani stresli bir süreç yaşıyoruz. Tekrar tekrar da aslında stres olmak istemiyorum. Yani şöyle yapacağız. Şöyle düşündük Tarık'la. Bir tane bizim çok beğendiğimiz bir ev vardı. Ve o ev şu anda Tarık'ta <laughs> kirada. Tarık dedi şimdi kiraya taşınalım. En az emlakçı komisyonu vesaire ödemeyeceğiz ve hani buranın kirasının da altında bir ev burası. Bize çok çok uyguna gelecek. Daha mutlu olacağız bence dedi. Bana da gönderdi evi. Bir handikapı var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Aklımızda bir şey var, bilmiyorum. Düşüneceğiz, tartışacağız. Daha belli değil ama hatta bu taşınmak istediğimiz evde sıfır daire arkadaşlar. Muhtemelen biz buradan taşınacağız ya. Bugün tam kararını verdik bence. Çünkü ev sahibi yanaşmıyor yaptı. Ben en azından hani şu şey bir 6 ay falan daha oturmak istiyordum. Hani ev alma durumumuz kesinleşsin vesaire diye. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Tarık gelince de konuşacağız akşam. İyice bir değerlendireceğiz. Ona göre bir yol izleyeceğiz. Şimdi çocukları alacağım. Parka götüreceğim. Biraz gezdireceğim.
Seni çok seviyorum.
Mike, ben seni çok seviyorum. Hadi gidelim parka.
Evet.
Hadi gidelim bakalım.
Anne bak kocaman bir kule.
Yemek de yapmadım vallahi, içimden gelmedi bugün yemek yapmak.
Anne bak Megalo'dan kocaman bir kale yap.
Tamam hadi gidelim gel. Evet <laughs> arkadaşlar, parktan geldik. Koca bir kargo bizi karşıladı. Annemin doğum günü hediyesi. Açalım hemen.
Anne ben yemek istiyorum lütfen.
Ne?
Ben yemek istiyorum.
Yemek mi?
Hayır ondan.
Hayır anneciğim, bu ayakkabı. Benim ayakkabım yok ki. Anneanne aldı. Ne oldu? Evet. Şöyle koca bir paket geldi.
Wow. Böyle bir ihtiyacım vardı arkadaşlar. Şöyle. Böyle bir çizme istiyordum. Annem mağazaya gitti, bana gösterdi ama anne dedim bilemiyorum dedim. İnternetten baktım, gönderdim ve inşallah numarası gelir. Denemedim yani, denemeden aldım. Ben sadece ihtiyacımı söyledim, annem ihtiyacımı aldı. Böyle elbiselerin altına falan bir çizme istiyordum çünkü. Ay çok güzel.
Yine mi?
Kim geldi acaba?
Yine mi kim geldi? O ne anne şimdi?
Kapı çaldı, yine bir kargo geldi. Bakayım.
Ha? Anne bir şeyler çıktı orada.
Aa bu şey ya. Retinallerim. Retinal kullanıyorum ya. Ne oldu kızım? Yalnız bot var ya, o kadar güzel ki. Dur size nasıl göstereceğim. Tam istediğim gibi oldu. Çok rahat. Hafif topuklu. Ne oldu güzelim? Bak. Anneanne ne almış bana bak. Güzel mi? Beğendin mi?
Ben de giymek istiyorum.
Gel sen de dene.
Tamam. Anne ikisini de denemek istiyorum.
Tamam hadi sen de dene.
İkisini de denemek istiyorum.
Dur ben bir deneyeyim, bana olacak mı? Bir bakalım.
Ama ben istiyorum.
Çok rahatlar. Tam istediğim gibi.
Ben de istiyorum.
Giyecek misin sen de?
Evet.
Kameraya mı göster? <laughs> Dışarı dönme. Wow!
Ben bir devim.
Wow, dev gibi oldu.
Öp babayı. Ay öpemedin ama. Gel bir de buradan öp. Öp bir tane, bir tane, bir tane.
Ay güzelim benim.
Aşkım.
Yapacaksın anne.
Dur didandam yok. Ben işe gideceğim.
Anneciğim büyük rulo peçete getirdim. Peçetenin kendisini getir.
Hepsini getir peçeteni.
Hepsini getir. Of dedi bana, duydun mu Tarık? <laughs> Allah'ım ya.
Dur didamdam yok kızım, tamam. Ben işe gideceğim.
Şimdiden oflar başladı.
Ofluyor sana daha bu yaş. Hayır.
Sen kendine gel. Sen 3,5 yaşındasın.
Şuna televizyondan Lavin kumandayı getir.
Evet, günaydın canlarım. Kahvaltı hazırlıyorum.
Televizyon kumandasını getir, açayım ben sana didamdan televizyonunu.
Tarık'ın erkenden bir işi var.
Bak orada Lavin.
O yüzden o erken çıkacak, ona kahve yaptım.
Orada bak, koltuğun üstünde kumanda. Siyah kumanda.
Ay şu termoslar o kadar güzel oluyor ki. Şu Stanley'in termosları.
Ceylan anlıyor ya. Kumandayı getir diyorum, gidiyor kumandayı alıyor geliyor ya.
Evet evet maşallah yani. Evet ama tuvalet kağıdı getirmişsin. Neyse o da olur anneciğim. <laughs> Gel.
Hadi.
Oğlum sana ben tuvalet kağıdı mı dedik biz sana?
Rulo peçete uzunlarından demiştim.
Git ondan getir hadi. Diğerinden getir.
Evet canlarım. Şaka gibi ama evde lokma gerçekten yiyecek <laughs> yoktu. Ne pazara gidebildim, ne bir markete gidebildim. Arabamız yok kaç gündür. <laughs> Yani dolabı görseniz tam takır kuru bak, hiçbir şey yok. Sadece çocuklara çorbalık böyle erişte merişte vardı, onları yaptım. Yumurta daha yok. Şimdi yumurtacıyı arayacağım, ona söyleyeceğim getirsin getirebilirse eğer. Bir de hani bir iki günlük böyle karnımızı <laughs> doyuracak bir şeyler almak istedim marketten. Onun dışında gidip tekrardan bir alışveriş yapmam gerekiyor. Yani kuru bakliyat vesaire, kıymamdır, etimdir. Onları daha sonra alacağım ama şöyle güzel bir alışveriş yapmak istedim. İndirimde olan ürünleri kaçırmıyorum. Bak bunların ikincisi 1 TL'ydi. Çok çok uyguna geldi böyle üçlü olarak. Şöyle 50 liraya falan geliyor. Çok uygun değil mi? Üçlüsü. Tanesi 17-18 lira falan. Bir de bu ıslak mendili ben çok seviyorum. Lavin'in tek yediği peynir diyebilirim ya. Çok garip ama Lavin hem yoğurt yiyor, peynir yiyor, zeytin yiyor. Çok garip geliyor bana. Demir bunların hiçbirini yemedi, yememeye de devam ediyor.
Anne şimdi diğer donatımı yiyeceğim.
Tamam bir tanem. Şu Ekici'nin lokum kıvamında arkadaşlar. Doktorumuz da bunu önermişti bu arada. İçeriği temiz. Eğer çocuğunuz peynir yemiyorsa bunu birçok çocuk yiyormuş. Benden size tavsiye olsun. Doktorumuz söyledikten sonra ben bunu yaklaşık 3-4 senedir çocuklarda bunu kullanıyorum. Bazen çaktırmadan Demir de tostlarını bununla yiyor ama farkına varmıyor. Yani genellikle peyniri o şekilde yediriyorum. Şimdi ürün içeriklerine artık çok iyi bakıyorum. Altın Kılıç, Sek. Bak buraya da not ettim, size de söyleyeyim. Ürün içerikleri çok çok önemli arkadaşlar. Bak Murat Bey, Sek, Ekici, Sütaş, Altın Kılıç ve Hasmandıra. Bunları eklemişim mesela. Bunlara bakarak artık siparişlerimi veriyorum. Her kaşarı almıyorum. Koruyucu olup olmadığına bakıyorum artık içerisinde. Bunda mesela koruyucu yokmuş. O yüzden Sek'in bu ürününü aldım. Alışveriş yaparken buna ben çok dikkat ediyorum. İsterim ki size dikkat edin. Yani zaten çocuklarımız her şeyi hormonlu yiyor. Bir de şu. Yani bunun da içeriği diğerlerine göre temiz. Birkaç böyle marka var ama bunu çocuklara yediriyorum arkadaşlar. Çocuklara özenerek alışveriş yapıyorum. Yine Sek'in bu yoğurtları da Lavin'e yediriyorum. Lavin çok seviyor. Şimdi birazdan yedireceğim ona. Hop. Salçaların bile içeriğine bakıyorum biliyor musunuz artık? Çok dikkat ediyorum ya. Dediğim gibi her şeyde artık koruyucu vesaire olabildiği kadar. Yani bakmayın %100 değil ama olabildiği kadar kaçınmaya çalışıyorum arkadaşlar. Salçam bitmişti. Şöyle salça aldım. Sonra soda aldım. Şu çekirdeği çok seviyorum bu arada. Şöyle arpa şehriye.
Şu Barilla'nın makarnalarını çok beğeniyor çocuklar. Çok seviyor. Midye makarna diye geçiyor bu. Bundan aldım. Böyle öğle aralarında falan genellikle makarna yapıyorum. Sonra lavaş aldım. Bugün çocuklara hamburger yapacağım. Hamburger yiyeceğiz şöyle. Hamburger ekmeği aldım. Süper tost ekmeği, Demir bayılıyor. Yeşillik aldım işte biraz. Marul, maydanoz, soğandır vesaire. Bir de çocuklara tek yedirdiğim cips bu. Züber'in ürünlerini genellikle kullanıyorum. Bir de Züber'in kakaolu fındık kreması var ya.
Anne bu üstüne gazlı içecek koymuşlar.
<laughs> Hayır, yalan. Her şeyi de biliyor ya. Bu zararlı mı değil mi diye bana sürekli soruyor. Çocuğu nasıl yetiştirirsen öyle devam ediyor. Nugget yapacağım bugün. İşte hamburgerin yanına nugget yapacağım. Bir de şöyle pirzola aldım. Tavuk pirzola. Çok tavuk yememeye özen gösteriyorum. Ama bazen böyle canımız çekiyor. Buzluğa atayım diye aldım. Hani yemeklik olsun diye. Bir de pirinç aldım. Pirinç indirimdeydi. Bu Hasata'nın pirincini seviyorum bak. İri iri. Güzel yani böyle. Hani bizde bu <laughs> çok yetecek bir şey yok. Havuç falan aldım işte, böyle ufak tefek şeyler aldım. Deterjanım bitmişti. Biraz deterjan sipariş ettim yani daha düşük kilogramlı. Öyle arkadaşlar, böyle de bir alışveriş yaptım. Şimdi buraları bir toplayacağım. Lavin hala uyumadı. Öğlen uykuları 2'lere 3'lere kadar sarktı. Uyutmaya çalıştım, şimdi uyumadı. Onu uyutabilirsem uyutacağım. Akşam arkadaşım gelecek. Olmadı hamburgeri hep birlikte yeriz diye düşünüyorum. Öyle.
Anne, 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 anne.
Annem, annem.
Anne,
Donat yapacağım bu arada çocuklara da. Çok seviyorlar çünkü.
anne.
Şimdi.
Bundan aldık. Bundan aldık. Bak, böyle yapıyorum anne, bak. Böyle.
Sen mi gösteriyorsun?
Bu cipsi severim.
Ama akşam yiyeceğiz, şimdi değil. Yemek yedikten sonra ödül bu. Konuş arkadaşlarınla.
Aa, bunu severim.
Evet, akşam hamburger ve nugget yiyeceğiz. Sen çok seversin. Çorbanı içtin ya, ödül ver sana bugün.
Naga. Anne, o da hamburger pişirsin anne. Anne ben de sürmek istiyorum.
Tamam annem, diğerini sen dök. Bunu ben hazırlayayım. Bir tane daha getireyim, onu sen dök. Tut bunu. Bekle.
<laughs>
Birlikte yapalım, tamam.
Tombik pambin. Onu küçük pambin de yapsın.
Dök bakalım hadi.
Bana yardım et anne.
Şöyle yapayım, ben sana yardım edeyim, birlikte dökelim. Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Gel. Evet canlarım, biz markete geldik.
Neyi tarif etmişler?
Şimdi Tarık <laughs> geldi. Evdeki aldıklarımız yeterli olmayacak. Biraz daha alışveriş yapalım dedik. Lavin tipe bakar mısınız? İniyoruz. Kız.
Onu en son veririz. Alışveriş bitsin öyle veririz patron şekilde.
Kız. Bakın biz birlikte alışveriş yapıyoruz.
Bir tane süzme yoğurt aldım.
Şöyle ihtiyaçlarımızın kalanını da almaya geldik arkadaşlar.
Yapma oğlum yapma, kıracaksın ya. Demir.
Kaşar aldık.
Tamam bozulmuş oğlum, takamıyor.
Tereyağı yok evde. Tereyağı alacağız.
Bir şey söyleyeceğim, benim telefonum yok ya. Arabada mı kaldı?
Arabada kalmıştır. Nerede olacak? Demircim o dolap bozuk. Her geldiğimizde aynı şey. Yazık, ürünler bozulur anneciğim. Burayı kapatalım.
Çiçi. Çiçi.
Baksanıza dolaplar bozuk da niye yaptırmıyorlar ya? Aylardır böyle bu dolap. Şimdi ne alalım?
Alayım mı?
Evet aşkım, bir de sucuk. Yarın yemek için de yumurta alalım bir. Şöyle küçük bir yumurta alacağım. Gezen.
Sen tost yapıyorsun zaten. Şöyle kesilmiş mi aslında?
İyisini al, kötüsünü alma. Çocuklar yiyor ya.
Bir şey yok burada. Nugget var. Mayonez var. Başka bir şey yok. Sen bunların hepsi de
Bak. Tamam, bundan alalım işte, şeylere koyarız. Pizzalara falan.
Kalın kalın kesmişler ya aslında.
İnceltirim ben onu. Yok aşkım, tereyağı buradan almayalım, çok pahalı.
Evet, her şey pahalı. Babacım bak devirirsin onları.
Gereksiz pahalı ama.
Ben bunları çok
Şöyle gidiyoruz.
Bayılıyor musun onlara? Allah Allah.
Sirke yok evde, sirke alacağım.
Sirke, kocaman sirkeler yaptı diye belki annesi olur mu?
Oo, kaç sene geçti üstünden oğlum sen de. Üzüm sirkemiz yok evde.
Ya böyle her gün bir şey alamazsın. Hayır.
Üzüm sirkesi alalım şöyle.
Hayır, başka yok. Tamam bitti.
Beyaz sirkem var.
Dondurma da aldık. Bak bitti oğlum dondurma.
Mısır alalım. Pizzalara koyuyorum mısırı da.
Pizza yapacaktım da sosis alsaydık.
Sosis almadınız mı?
Şey, tavuk sosis aldım. Şey.
Ketçap, mayonez.
Evde ketçap var mıydı?
Küçük bir tane var, yeter şu an.
Demir. Evde ketçap yok ya.
Var var, aldım ben, küçük bir tane var. Böyle özel soslar falan oluyor ya, ben onları çok seviyorum. Bakayım. Heinz'in balzamik soslu bir şey yapacağım. Çocuklara makarna alayım. Renkli makarna seviyorlar. Aa, ne alsam? Şunu mu alsam ki? Burgu sebzeleri var. Şu daha iyi gibi ya. Diğerini sevmediler çok fazla. Bunu alayım.
Bak babacığım çok güzel bir mavi
Evet.
Alalım mı?
Alalım.
Bak burada bu renk de var. Hangisini istersin? Bunu mu bunu mu?
Siyah.
Demir bu ara futbola merak sardı.
Tamam. Siyah alalım hadi.
Bak benim kızım ne kadar uslu oturuyor.
Siyah ve yeşil.
Bir bak bakayım kız anneye.
Param var yeterince onu alabilirim baba.
Tamam babacığım.
Bak bakayım kız anneye sen.
Hoppa, aldık bunu, tamam mı?
Renkli makarnamızı da aldık.
Hoppa, futbol oynayacak benim oğlum. Tamam, bunu da aldık.
Artık top futbol oynayabilirim.
Evet.
Evet, bırak ama onu. Parasını ödeyelim, öyle evde oynarsın.
Şu bölümü de göstereyim size.
Hayır.
Neler var bakalım birlikte.
Tamam canım, hadi tamam.
Al bunu.
Ha, cebine koy, cebinde kalsın. Koy cebine.
Al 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 al.
Tamam, senin cebinde kalsın oğlum. Lazım olur sana. Al bunu koy cebine.
Hayır, benim elim çok rahatladı baba.
Oğlum cebine koy diyorum zaten.
Hayır, çok rahatlamadı elim.
Demir susmuyor duyduğunuz gibi.
Ya al bunu atma bir yere, tamam mı?
Evet, şöyle ben çocuklarsız bir gezeyim dedim. Neler var neler yok. Evet. Vallahi ihtiyacım olan bir şey yok. Şöyle gezineyim bakayım. Evet. Her şeyimiz var. Güzel yapmışlar bu bölümü. Bir tane şöyle çöp torbası alalım. Evet. Bak şöyle kaselere ihtiyacım var. Evet, marketten geldik canlarım. Şöyle dondurma almış Tarık. Suyu almış. Ay çok bir şey almadık yani. Kıyma aldık. Kasap reyonuna daha çok uğradık. Bak şöyle kuzu gerdan aldım çocuklara. Çorba yapıyorum arkadaşlar. Seviyorlar. Sonra işte yine çocuklara çorbalık şöyle ilikli kemik aldım. Bunu kaynatacağım güzelce. Mis gibi içsinler. Ne aldık başka? Biber aldım işte, yumurta aldım, sucuk aldım, mısır aldım. Böyle ufak tefek ihtiyaçlarımızı aldım. Yeşil muz aldım. Şöyle Lavin çok seviyor muzu da. Öyle alışverişimiz bu şekildeydi. Şimdi akşam yemeğini hazırlayacağım. Hamburger hazırlayacağım. Evet canlarım. Bugün de sonlandırıyoruz. <laughs> Bayağı bir yoğun bir gündü. Bütün işlerimizi hallettik. Bir tek ütüm kaldı. Onu da yarın halledeceğim muhtemelen. Çocukları uyuttum. Gizoş geldi. Onunla bir vakit geçirdik. Ev konusunda konuşmuştuk zaten aslında, biliyorsunuz. Yarın ev bakmaya gideceğiz. Umarım her şey bizim için yolunda gider ve gönlümüze göre bir ev buluruz. Yarın artık detayları videoda paylaşacağım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bizden kucak dolusu sevgiler. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.